Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahu Teala'nın şöyle buyurduğunu nakletmiş. Sözü söyleyen Allah Teala, o sözü insanoğluna ulaştıran sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bize de onun ağzından rivayet eden Ebu Hureyre, biz de şimdi ona iman eden kimseler olarak bu sözü dinleyenleriz. Elhamdülillah. Buyurmuş ki Allah Teala, kulum bana farzlar gibi hiçbir şeyle gelemez. Yani kulum açısından bana gelmek için farz kadar önemli bir görevi yoktur. Allah bir şeye farz dedi mi, o en önemli şeydir. Bu hadisten bunu anlıyoruz. Sonra buyurmuş ki, kulum benim nafile yaptığım iş, nafile olarak ona görev verdiğim, emrettiğim işlerle bana doğru koşar. Farzları yaparak Allah'ın kulu olup olmayacağı kararını vermiş olur. Farzları, Allah'ın farz dediği şeyleri yerine getirmeye başladı mı mümin, yola girdi demektir. Bu yolda ne kadar hızlı gidiyor, kaç kilometre süratle gidiyor, bunu da nafile ibadetler belirleyecek diyor Allah Teala bu hadisi şerifte. Sonra çok önemli, şimdi ders olarak kendimize seçtiğimiz bölümde buyuruyor ki, kulum nafile ibadetleri, ki nafile biliyorsunuz sünnet dediğimiz şey. Sünnet diye fıkıh kitaplarında, ilmuhal kitaplarında bu sünnettir denen şeyler nafile olarak da anılıyor. Kulum nafileleri yerine getire getire sonunda ben onu severim. Kulumu sevdim mi de, şimdi mecazi deyimler var burada. Biraz önceki mecaza neden girdiğimiz anlaşılacak. Farzlarla kul yola çıkıyor. Nafilelerle yol alıyor. Yol ala ala sonunda Allah kulunu seviyor.
Bir kere de kulumu sevdim mi ben, bu kulu seviyorum dedim mi, onun duyan kulağı olurum. Deyimlere dikkat edeceğiz şimdi. Bunlar mecazi şeyler. Onun duyan kulağı olurum. Gören gözü olurum. Tutan eli olurum. Yürüyen ayağı olurum. İstediğinde veririm, sığındığında korurum demiş Allah peygamberinin aleyhissalatu vesselam dilinden. Yanlış anlamadınız. Bizzat Allah buyuruyor ki kulumun gözü olurum, kulağı olurum, eli olurum, ayağı olurum, isterse veririm, sığınırsa bana korurum demiş Allah. Şimdi yahu Allah insanın eli olur, ayağı olur, ne biçim söz bu demeyeceğiz. Niye demeyeceğiz? Çünkü Rabbimiz elbette eli olurum derken bu elini çıkarır, onun yerine kendi elimi takarım demiyor herhalde. Hani biz adama emrin başım üstünde dediğimiz zaman çık başımın üstüne otur demedik. Gözüm kurban olayım sana dedik de al bıçağı bismillah de kes beni demedik herhalde. Bu mecazi bir deyim. Neyi gösteriyor bu mecazi deyim? Bu tonajı gösteriyor. Ne kadar onu sevdiğini gösteriyor. Kul Allah'a doğru koştukça bu gidilen yolun sonunda kulun gözünün, kulağının, elinin, ayağının Allah'ın razı olmadığı hiçbir şeyi yapmayacağı düzeye gelmek var demek ki. Çünkü bir insanın gözü insan düzeyinde gördüğü zaman haramı da görür, helali de görür. Çirkini de duyar kulak, güzeli de duyar. El, insan eli olarak kaldığı sürece ateşe de tutar, pamuğa da tutar, suya da tutar. Ama el, Allah'ın tuttuğu bir el olduğu zaman, sadece Allah'ın razı olacağı şeyleri tutar, sadece Allah'ı ölçü alan bir el sahibi olmuş olur o Müslüman.